Herkese merhaba arkadaşlar. Ben tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Ben kanalıma abone olmayı, burada istediğiniz like atmayı, like atmayı ya başlayalım ama bu sefer sunucumuz arayalım da hemen. Keyifli dünya dünya. Hepsinin ismi dünya arkadaşlar. Ama biz ama ama bizim bir unuttuğumuz şey var. Eğlenmek için geldik. Evet, bunu unutmayın. Bu Minecraft'a eğlenmek için girdik. Çok çok güzel olacak. Bence çok güzel olacak. Eğer burada bazı hayatta kalmaya da geçsem, eğer hayatta kalmada ölürsem video biter abi. Eğer hayatta kalmada ölürsem video biter. Şimdi bu harita benim en sevdiğim gizli yerim var. O gizli yeri hemen kapatıyorum. Burada benim gizli yerim nerede tahmin edin. Sayısım sanız on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakıyorum, gösteriyorum yerimizi. Burada değil tabii ki. Buradan tabii ki bu sefer buradan göstereceğim. Hayatta kalmada göstereceğim arkadaşlar. Çabuk çabuk kazıyorum, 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 kazıyorum. Şaka yaptım. Buradan da kazıyorum, buradan da kazıyorum, buradan da kazıyorum, buradan da kazıyorum. Kazıyorum, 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 kazıyorum. Kazıyorum, kazıyorum. İnşallah doğru yere gidiyoruzdur. Doğru, doğru yere gitmezsek sıkıntı yaratırım ha. Buraya mıydı? Nereydi? Ben bir bakayım. Ben G modda bak. G modda ben bir bakayım. Neyse ya. Yalnız olmuyor mu? Şöyle gidiyorum. Sen sola.
Buradan buraya mıydı? Emin, çok emin değilim ya. Oğlum ben bu ışık, ışık yap yapamayacağım ya. Ya. Ben hele buraya geliyorsa gelsin. Hele bu. Oğlum ben, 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 ben her sunucumda niye bu kadar sarsım ya? Ben sunucum ne? Lan. Abi çok korkuyorum vallahi atmazsın. M K. Bak doğru, bak ben doğru yere girmezsem. Bileyim veririm. Fırınlat. Oğlum bir daha fırına çıkmıyorum ama ben. elli dört al. Al tasını. Koy fırınını. Oh be. Çabalarına buraya arkadaşlar. Oğlum ben nereye çıkıyorum lan? Ben gizli geçit bulmaya gidecektim en son. Ne oldu? Bu gizli ge gizli ge geçme oldu. Geçme. Oğlum benim gizli geçidim harbi çok zor yerdi. İyi ki ya. Benim en sevdiğim şey gizli geçit. Gizli geçit. Nasıl istemiyorum. Bak buldum. Buradaymış. İşte bak gizli geçit. Al sana gizli geçit. Bak gördünüz mü? Video, ay video daha izleyenler gizli geçidimin nerede şimdi izleyenler gizli geçidimi bilmiyor.
Video geri sarma hakkımız var mı arkadaşlar? Mesela bak, birisi geldi diyor ki gizli geçit nerede acaba? Böyle kazıyor. Kazıyor ama bu bilmediği şey var. Niye? Ama daha bitmedi. Bak demiştim, arkasında bir tane daha sandık var. Yemin sandık düştü. Bakın arkadaşlar, onu da göstereceğim. O biraz, o daha zor. Arkadaşlar, onun da yok var ama. Bak o bir de bu da diğer iki. Bak bu da diğer iki sandık. Üstünde hayat sandım. Ama, ama rağmen çabaları nafile. Nafile bir tek çabalarımız. Burada end, end portalı yapabil yapmaya çalışıyordum ama bir daha bir tane sorun fark ettim. Ben keriz misin? <laughs> Bak ben bunu çok seviyorum ya. Ya. Aa, şimdi hatırladım burayı. Ben bu dünyanın sonuna kadar kazmıştım. O anda birazdan göstermiş. Bak buna ben her emek vermiştim buraya kadar. Dünya kazmayacaksın. Elmasını. Elmasın kıymetini bilmiyorsunuz abi siz. Bir elmas kaç T L biliyor musunuz? Bilemezsiniz. yüz bin T L bile. O bir elmas abi kaç T L lan? Buraya bir yere. Eee kazma alıp kazmam lazım.
Korunaklı bir tane şey zırh yapalım. Ben korunaklı zırhım var. Bunu yapalım. Zehir. Olmaz bu kalkanımız. Aldı artık. Bir de Minecraft'ta bir tane hile var. Onu, onu da birazdan göstereceğim. Minecraft'taki en büyük sırrı. Hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Hiçbir kişi bile bilmiyor. Bir tek ben biliyorum arkadaşlar bunu. Hiç kimse yok değil mi? Bak olursa çok sinir. Bakın düşünsenize burada blok yok diye düşünüyorsun bir yanında. Ama öylesi bir hayatta ol. Oh, bak elmasın çok sevdiğim şeyi hazır hazır olması. Ben bir yanda hazır hazır olmayacak diye sanıyordum ama hazır da. Bugün şanslı günümdeyim ha. Minecraft sana teşekkür edeceğim. Abimizsin Minecraft. Graf. Graf. Minecraft adına blok götüreceğim. Ben ne yapayım abicim? Bloğum yok. Bir tane kırmızı, bir tane beton. Kreatik işte, kreatik. Kreatik beyaz bu ok. Kreatik işte arkadaşlar. Fakirlerin değil, zenginlerin kreatik bu. Ha, bu çok seviyorum ben bunu. Oğlum ben bunu çok seviyorum. Bak Minecraft. A Da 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 da. Buradan şimdi nasıl çıkacağız? Oha, çok şanslı günümdeyim bugün. Oha, bugün arkadaşlar şanslı. Hayır hayır, su olmaz, su su.
Adamın sinir etmeyin. Suyu bak böyle, bak böyle olur, suyu bırakıyor işte. Neymiş arkadaşlar? İşte oha suyu. Deniz var arkadaşlar. Bugün denize gelmeyi unutmayın. Benim arkadaşlar deniz yok. Bu arada ben onda oynuyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben oyunu izliyorum. Söveceğim artık. Az kaldı. Ben ona sövmek haline bulunacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de kim kazandık? Haydarinda ginannarinda. Ama bir tane bir tane sorun var. Adamın adam korona virüsü, sarma virüsü varmış. Koronaymış diye adamı silahını işte. Korona konusu kim gezmiyor. Ondan sonra bir tane yeri göstermeyeceğim, gösteremeyeceğim. Ben gösteremeyeceğim yer olduğu için için burayı kapattım. Siz ise bu sansürlenmiş bir şekilde. Yani siz bana göremiyorsunuz şu an. Ben kapattığım için. Neyse şimdi onu siliyorum. Hatta sildim, şimdi yok. Bu arada bunları da kapattım. Bu arada görmüyorsunuz arkadaşlar. Görseniz çok kötü olur. Şimdi dövüş, dövüş. Dövüş. Anam. Olmadı. Gözden. De kapattık yine olduğu gibi. Hmm. Şimdi burada size basın süremeyeceğim artık bulmuşsunuz. Ama ye yararı yararı elektrik atmayı öğrenmiş. Neyse bu videomu da sona gelelim. Bay bay.